Evet, Âl-i İmrân suresinde اِنَّمَا تَزَلَّمُ şeytan بَعْدِ مَا كَسَبُوا Uhud Harbi münasebetiyle muvakkaten zafer mukaddimesi yaşanan hezimet adına nefislerini sorgulamak için onlara yapılan tembih sadedinde şerefsizdir olmuş bir ayet. Temkinli konuşmak lazım sahabe hakkında, Efendimiz hakkında da. İnnemestezellâmü şeytanu ba'de mâ kesebu. Onların oradaki istizal diyebileceğimiz sürçme, ayak kayması, biz hayatımızda her gün onu elli defa yaşarız. Yani dersiniz şunda bir mahsur yok. Mubah sahası sonuna kadar açıktır bizim için. Şimdi biz öyle o daire içinde çok defa her gün kaç defa aynı zelleleri yaşıyoruz. Ne yapıyorlar onlar? Bakıyorlar ki düşman bozguna uğramış, kaçıyor onlar. Ve dolayısıyla bir kısım sahabe-i kiram da kaçan düşmanın ganimetini topluyor. Ve onları kovalıyor aynı zamanda. E burada tepenin başında durma süresi bitti. Oysa ki hep arz ediyorum, emre itaatteki incelik çok önemlidir. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, görseniz ki kartallar bizim vücudumuzu kaldırıyor burada, sakın zinhar yerinizden ayrılmayın. Onlar düşman burada bulunduğu sürece miydi bu, neydi falan gibi nasıl bir tefsir yaptılar sonra tefsirleriyle, yorumlarıyla bir içtihat hatasına girdiler. İçtihat hatasında sevabın var olduğunu biliyorsunuz yani. Demek ki onların istizali esas içtihat hatasıydı ve sevaptı aslında. Fakat yine de diyor ki onu şeytana nispet ediyor. İnnemestezellehmu'ş şeytanu bi ba'di mâ kesebu. Sonra o yaralanmaları, berelenmeleri kısmi bir sürü şartlarla ifade etmeye çalıştığım o çerçevedeki ifadede yerlerini almaları esas şeytanın onların ayaklarını kaydırmasına bağlıydı. Ondan dolayı oldu diyor. İbn-i Mesud rivayet ediyor. Diyor ki daha çok az Kur'an'dan ayet nazil olmuştu. Demek ki nazil olan ayetler işte önümüzde sürekli okuyoruz onları. Ve onların emrettiği çizgide hareket ediyoruz. Cenab-ı Hakk'a yürüyoruz. Demek bizden istenen daha hüşyar gönüller. Meseleyi daha uyanık olarak ele alma. Daha bir heyecanlı yaşamaydı ki Kur'an-ı Kerim diyor, Elem ye'ni lillezine amenu, iman edenler için gelmedi mi? En tehşâ kulubuhum li zikrillah. Allah'ı andıklarından dolayı kalpleri haşyetle iki büklüm olma zamanı gelmedi mi diyor. Çok az ayet nazil olmuştu. Üzerimizden az zaman geçmişti. Demek ülfet ve ünsiyet bizi gırgap etmişti. İki büklüm yapmıştı demek. Ki kendilerine göre, mukarrebine göre veya yine onu da Onların o nazik durumlarına, mutlaka saygılı olması gerekli olan durumlarına yakışır şekilde ifade edecek olursak şayet mukarrebine göre bir tavır, bir vaziyet sergileme esasen, bir performans gösterme Frenkçe ifadesiyle. Esas kusur oradaydı yani. Mukarrebine göre bir tavır. Tabiri diğerine çok tekerrür eden bir mülazaya bağlayarak ifade edelim. Harem odasındaki tavır değildi. Salonda, lobide oturan insanlar gibi oturdular. Oysa ki o da yine sarayın içi sayılır. Ama harem odasında Haziretül Kuds içindesiniz demektir yani. Sultan size kapılarını sonuna kadar açmış. En mahrem yere kadar açmış. İşte o mahrem yerin kendisine göre adabı, erkanı vardır. Orada boynunu böyle buruk durursun yani. Dudağın geriye gidemez. Saygısızlık olur o. Ayağını böyle yapamazsın. Öyle de yapamazsın ayaklarını. Kendine göre adabı vardır. Sübjektiftir onlar. Senin mülazalarına, senin duyuşlarına, senin idrak edişine bağlıdır. Sen orada duyuşun, idrak edişin, sezişin, görüşün, bilişine göre belli bir noktanın insanıysan aşağıya inip çoban gibi bakamazsın meseleye. Onun gerektirdiği şeyi yapma mecburiyetindesin. Buna sübjektif mükellefiyet diyoruz. Yok fıkıh metodolojisinde böyle bir şey. Fakat bir gerçek, ehlullah öyle hareket etmiş bu mevzuda. Yani böyle ömür boyu boynunu büküp duran insanlar var bunlar. Diyor ki marifetim başka türlü davranmama mani benim. Ben her an onun huzurunda bulunduğum şuuruyla yaşıyorum diyor. Şimdi emre itaatteki inceliği kavrayarak orada sonradan gördükleri, duydukları, ettikleri, kendi içtihatlarıyla ortaya koydukları şey ne olursa olsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyanını unutmamaları lazımdı. O sağanak altında bulunan insanlar her zaman başlarına yağan yağmurun farkında olmaları lazım. Adeta o yağmurla bir çemen gibi hep böyle yeniden canlandıklarını hissetmeleri lazım. Yağmur ve güneş onları soldurmamalı, pörsütmemeli. Belki düşen her damla onlarda yeni bir canlılığa vesile olmalı. Daha kuvvetli bir irtibat içine girmeliler diyor Kur'an-ı Kerim. İbn Mesud anlatıyor bunu. Benimki açma meseleyi sadece. Yani bir yerde iman edenler iman edin diyorsa, bir yerde Müslümanlar artık Müslüman olmayacak mısınız diyorsa şayet, demek ki hakiki manada, bunu da yine usul disiplinlerinden bir disipline bağlayarak ifade edecek olursak, mutlak zikir kemaline masruftur. Kamil manada Müslüman olmalı değil miydiniz? Sizin için bu avantajlar söz konusu değil mi?
Cenab-ı Risalet Penah'ın huzurunda değil misiniz yani? O huzurun size kazandıracağı şeylerin bütününden tam istifade etmeli değil misiniz? Bu aheste revlik etmek de nedir? Yani sultana ulaşmaya giderken, yürürken aheste revlik etmek de neden? Dolayısıyla işte bir yerde ey iman edenler iman edin. Yani şu imanı bir kere daha gözden geçirin. Değişik mülahazalarla ifade etmeye çalıştığım gibi her gün yeni mülahazalarla, yeni tefekkür ufuklarıyla o imanınızı bir daha bütün parçalarıyla, parçacıklarıyla gözden geçirerek onun mimarı olun. Onu sökün, yeniden yapın. Her taşı koyuşunuzda hakikaten çok yerli yerinde bir şey. Bu da çok yerli yerinde bir şey. Bu da çok yerli yerinde bir şey deyin. Onu terü taze bir kere daha duyun demektir o. Ey iman edenler iman edin. Fiilen teceddüde delalet etmesi esprisiyle o kipin meseleye bakacak olursanız her gün bir kere daha imanınızı yenileyin. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde demiyor mu? İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halkin cedid. Dilerse sizi götürür, cedid bir kavim getirir. Eskimemiş, paslanmamış, küflenmemiş, bayatlamamış, ilk günün heyecanını sonuna kadar bütün benliğinde yaşayan, deminde, damarında yaşayan, bir yay gibi gergin her zaman, bir ok gibi fırlamaya hazır, yeni cedid bir kavim getirir. Ben bunların hepsini yeni duyuyorum diyecek kadar vicdanında yenilenmeye açık bir kavim getirir diyor Kur'an-ı Kerim diyor bunu. Ve bayatlayan insanlar için de siz böyle geriye dönerseniz, yamulursanız şayet Allah sizin yerine başkalarını getirir. Allah onları sever, onlar Allah'ı sever, onlar Allah yolunda cihad eder. Levm edenin levminden çekinmezler, korkmazlar. Hayatlarını bu işe vakfeder, yürürler Allah'a doğru diyor. Yani bize gösterilen ufuklar gösterilmiş, gaye hayaller gösterilmiş. Zaten o gaye hayallere bağlı hayat programlanmazsa şayet ve o mevzuda birbirimize destek olmazsak, yine Hazreti Üstad'ın ifade ettiği gibi gaye hayal olmazsa, yani isyan veya tenasi edilse esan enelere döner, etrafta gelir. Gaye hayal unutulabiliyor bazen. Bazen de tenasi diyor. Tenasi tefaül babından. Tefaül babı o kipin ifade ettiği mana şudur. İzhar-ı mâ leyse fil batın. İçte olmayan şeyi ortaya koyma demektir. Yani aslında çok unutulacak gibi bir şey değil ama fakat neden bu dalgınlık? Yahşu gibi yani. Ve men yahşu en zikir rahman. Zikir rahmandan insanın gafil olması için ciddi bir sebep yok ortada. Fakat demek ki insan çok kendini salıyor. Onun için o yahşu kelimesine müfessirler mana verirken ve men yahşu ve men taami diyor yani.
Kim gözleri açık olduğu halde kör gibi davranıyorsa diyor, şeytanı ona musallat ederiz. Kur'an diyor bunu. Bu açıdan oradaki meseleye de öyle bakmak lazım. Kip onu ifade ediyor yani. Gözü gördüğü halde, duyduğu halde kör gibi davranıyor, kulaksız gibi davranıyor, kalpsiz gibi davranıyor. Netice yine kendimizi sık sık kontrole gidip dayanıyor. Kendimizle yüzleşmeye dayanıyor. Ayaklarımızı bastığımız yerle olmamız gerekli olan şeyin arasını ölçmemize dayanıyor. O aradaki mesafeyi kapamamıza dayanıyor. Allah'la münasebetimizi sık sık kontrol etmeye dayanıyor. Şimdi bu türlü örnekleri, işte o önden giden atlılar örneklerini vermek için eskide Ukbe'ye ulaşmaya çalışıyorduk. Halid'e ulaşmaya çalışıyorduk. Onları çağımıza birer prototip olarak getirip insanımızın karşısına dikmeye çalışıyorduk. Şimdi kendi içinden örnekleri var. Dilerim kıdem, yaşlılık, aklın bazı şeylere ermesi, ben mülahazasına kapılma, aidiyet mülahazası gibi falan cemaate mensubuz şeytani mülahazalar bu meseleyi soldurmaz, bu sonuna kadar böyle devam eder. Şahsi benlik ne kadar öldürücü şeytani bir mülahazadır, aidiyet mülahazası da, cı, cu mülahazası da o kadar şeytani bir mülahazadır. Öldürücü şeylerdir. Falan cemaate filan cemaate mensubiyet değildir. Allah'a mensubiyet insanı kurtarır. O cemaatin iyi bir ferdi olman senin Allah'la münasebetinle mefsuden mütenasiptir. Allah'la münasebetin kavi ise, tamamen o mevzuda erimişsen, tamamen bütünleşmişsen, sen gerçekten o cemaatin bir rüknü sayılırsın. Yoksa iddialarla olmaz o mesele. Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Allahümme ya musarrifel kulub, sarrif kulubena ila taatik. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena iğfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Rabbena iğfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Veğfir zunubena ve edkhilna fi zümretis salihin. Amin. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi بعدد علمك وبعدد معلوماتك في أول دعائنا وفي أوسط دعائنا وفي آخر دعائنا. آمين. والحمد لله.